Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Olaf oynayacağız. Jungle Olaf. Bakalım. Umarım güzel bir video olur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Aslında Katarina oynamak istiyordum. <laughs> Mid almıştım ama Jungle verdi oyun. Bakalım, onu da çekeceğiz zaten. Hatta bu elden sonra büyük ihtimal yine denerim ben dereceli de. Mid gelince Kata'yı çekerim hemen. Umarım güzel videolar da çıkar. Daha fazlası için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Hemen burayı hızlı bir şekilde alalım. Olaf çok güçlü arkadaşlar şu an. Video dışı 3 maç oynamıştım Olaf'ı. 3'ünü de kazandım. Ama <laughs> bakalım video ikincisi kaybederiz. Neyse. Bakalım. Nasip. <clears throat> Stunner'ı yakalamamak için Olaf aldım. Çok güzel bir şampiyon. Çok severim kendisini. Bakalım. Pantheon var. Nasus var. Hani biri oyun sonu, biri oyun başı falan filan. Karışık bir oyun olacak. Karşı jungle Master Yi. O yüzden Olaf aldım. Hani en azından güçlü olsun arkadaşlar. Master gelip Q atıp atıp birinci skill pardon. Fark etmez ama neyse. Birinci skill atıp atıp duracak. Bizi sinir edecek. O yüzden sinir olmaya gerek yok. Olaf alırız. Burada mısın Master? Değil. Yengeci kaptırdık. Sıkıntı değil. Zaten giriyordu yengeci. Ben de saldım arkadaşlar bilerek. İşte ormanımızı dönelim. Bu ne yapıyor burada? Yalnız alırım İnşallah. Kanka buraya gelseniz. Bak bir tur gör beni. Ha, gel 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 gel. Çok iyi. Ölmem ölmem ölmem. Hiçbir şey olmaz. Çok güzel. Bu kadar arkadaşlar. Olaf. Ya istediği kadar birinci skill atsın. Tabii ki takım çok güzel gördü. Adamsınız. Ama Olaf yani. Öyle kolay kolay ölmez. Elinde başka bir şampiyon olmuş olsaydı ölmüştü. Ancak Olaf'ın gücü. Viking, Viking. <laughs> Pantheon çok az bir canla kaçmış. Yetişir miyim acaba? Az daha dursa yetişirim aslında. Durur mu dersiniz? Kule altı yapar mıyız ya? Öldüreyim bari. Kaçar mıyım? Kaçamam. Çünkü o canla durmak hata. Onu göstermek istedim. Arkadaş da görmüştür umarım. Evet, devam ediyoruz Olaf'ımızla. Oo, nasıl? Aslında Jax de oyun sonu. Orası garip bir fight. Bakalım kim alacak? Umarım Jax. Jax'in şöyle bir yanını seviyorum. Aslında hani çok da şey bir şampiyon değil arkadaşlar. Takım savaşında ne bileyim tanklıyor ama kuleleri çok hızlı açıyor ya. O yönünü çok seviyorum. Rakibi çok oyalıyor. Burada totem yoksa gireriz Pantheon'a. Güzel, yok.
Gir kanka, gir kanka, hiç önemli değil, gir. Bu kadar bitti. Yat. Mükemmel oynuyoruz şu an. Kusursuz. <laughs> Katı oynayayım derken yine ormana döndük arkadaşlar. Şaka gibi ya valla. <laughs> Orman bizim kaderimiz. Yapacak bir şey yok. Hemen Gromp'umuzu alalım. Al al al. Üste de gitmemiz lazım. Bakalım. Deneyeceğiz. Kendinden güzel aldı orayı. Burada totem var mıdır? Yeni koydu görüş herhalde. Master bekliyor orada. Şuraya bir bakalım. Aynen. Hala bekliyor. <laughs> Garip. Ölme kanka sakın. Şuradan korumaya çalıştım ama bizim ADC niye gelmedi arkadaşlar? Bir fikriniz var mı bu konuda? Ne, ve o ulti ne mesela? Bari öldürseydin ya hani. Bunu alalım. Kanka çıkacağım mı? Yetişemiyorum ki sana. Ay, ay. Arkadaşlar bu arada saat gece 3:20 falan. <laughs> Bu saatte video çekiyorum. Güzel oluyor bu saatler. Pantheon ne yapıyor? Biz hemen rakibe... Tamam güzel. Rakibi korkuttuk. Pantheon bize de gelir diye ultiyi attım ama yok. Denemedi. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Ben bir üçlü mü çıkayım ya. Zaten ejder'e girmiyorlar gibi. Güzel. Kendini güzel toparlattık bu arada. Kili falan yoktu. Güzel bir şekilde Pantheon'u düşürdük. İkinci kez gittiğimizde yine kendinden kill aldı. Oradan bir kill bir asist çıkmış olmuştuk. Bakalım. Kendinden güzel girerse fightlara çok rahat bizde arkadaşlar. Ben her türlü toplarım. Olaf yani bu. Ragnarok Olaf. Bu Pentakill de şeyden çıktı. Yeni bir etkinlik vardı biliyorsunuzdur. Güncelleme gelmişti. Bu sarı turuncu tozlar mozlar bir şeyler vardı. Oradan gelmişti. Çarpım yok. Ejder'e girmiş. Biz de bunu alalım. İkinci ejder bizde olur umarım. Bu daha önemli aslında şu an. Sal bana kanka, tamam. Güzel. Sorun yok. Objektife karşı objektifle karşılık verdik arkadaşlar. Siz siz olun. Biz bunu keselim. Biz bunu keselim. Bunu bırakma. Bunu bırakma. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da kuleye vurdurtalım güzel bir şekilde.
Oh oh, Jax de açtı orayı. Çok güzel. Ejderi aldılar ama <laughs> arkadaşlar şu an ejder değil. Kuleler önemli. İlk ejderde bir işe yaramıyor çok. İkinci, üçüncü ejderi alırız zaten diye düşünüyorum. Mesela Blue'su var burada, güzel. Master orada. Blue'sunu çalar mıyız? Hızlı vursak çalarız. Hızlı vuruyoruz. Aldık Blue'yu. Oo, yakalandık. Keser miyiz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bir tane daha vursam ölmüştü. <laughs> Ya bir tık canım daha olsa hani. Neyse, güzel güzel. Olaf'ın gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir şey. Kendinden kes onu. Tamam, kaç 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 kaç. Ah ah ah. Neyse. <laughs> Hayret. Normalde arkadaşlar bir oyun oynadım az önce. Böyle bir şey olamaz. 1.11 ADC vardı. Videoyu devam ettiremedim. Aslında Lilia videosuydu sanırım. Lilia yine çekeceğim. Böyle bir şey olamaz. Hani 1.11 falan filan. Aslında atacaktım ama yok dedim yani. Atmayı düşünüyordum. Yenilince atmayı hani görün size feeder'ları diye. Böyle bir şey olamaz. Bu artık abartı oldu. Kapattım yani videoyu. Bakalım. Zaten yenildiğimiz videoları da atıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Hep kazanmak değil. Ama o video bayağı berbattı. <laughs> Biz iyiydik aslında. Hasarımız da çok iyiydi ama ben başka bir videoda göstereceğim. Size güzel bir gameplay sunacağım. Şu an sunuyorum mesela Olaf'la. Mükemmel oynuyoruz. Bayağı deştik rakibi. Bu kuleyi de açtık, çok güzel. Aslında burayı da dener miyiz? Aa, Master gelmiş. Gel bakayım Master. Yat. Öyle bir şey yok kanka. Gel bakalım Galio. Evet, biz yakalanacağız. Kendine gitti, kendine gitti, tamam. Yat. Arkadaşlar <laughs> Olaf çok güçlü. Çok zevk alıyorum şu an. Oraya da gideriz bu arada. Geliyorum. Kuleleri daha duruyor ama ya. Oranın kulesi durmaması lazım. Evet, bu ne yapıyor burada? Tam tutsun beni, hiç sorun değil. Şuna vurdum. Öldü. <laughs> Arkadaşlar çok güçlü. Manyak bir şampiyon. Lütfen oynayın. Ya da oynamayın. Gözükmesin şampiyon. Ya da siz oynayın. Kimseye önermeyin. Boş verin. Tam bir game changer ya. Keser miyiz bunu? Bence keseriz. Gel Jax. Bir tur oyalarım. O Galio geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tur bir çıkayım. Yok ben giremem bir daha oraya. Nasıl kesin kanka? Şu Blue'yu alırsam.
Kanka kusura bakmayın. <laughs> Gelemeyeceğim. Yani orada bir daha dönemezdim arkadaşlar. Dönsem net ölmüştüm. Gördünüz zaten. Sıkıntı yok. 6-2'yiz. Mid'i tutarım. Sıkıntı yok midde. Pantheon bana gelemez. Kaç kere tokatladık, bir daha da gelemez zaten. Master ne yapıyor? Benim ormanı bulamadı gördüğünüz gibi. Biz aslında çok mantıklı bir hareket yaptık orada. Hani Blue'yu aldık. Ne orman bıraktık ne bir şey bıraktık orada. Çünkü girsem öleceğim arkadaşlar. Hani şu an bakayım bir büyü direncine ihtiyacımız var mı? Büyü direnci fena olmayabilir ama karabalta daha iyi olur. Tamam. Amarant'ı şimdi çıkarız ama önce şunu alayım. Tamam, şimdi Amarant çıkarız. Güzel. Çok zevk aldığım bir maç oluyor şu an. Umarım kazanırız. <laughs> Kazanırsak da tadından yenmez. Haritaya bakarken takılmışım taşa. Çok güzel. Devam kanka oradan bir. Bir devam edin. Jax devam etsin, biz buradan girelim işte ejder'e mesela. Nasıl olur? Bence çok mantıklı ama kimse görmüyor gibi. Neyse arkadaşlar, biz bir deneyelim ejderi. Zaten kimse yok şu an. Master geliyor bir. Ama buraya bir gelin ya, yardım. Yardım hocam. Tamam, Master gelmedi. Bunu da indirdik. Gel bakayım sen de. Çok güzel, sen de yat. <laughs> Arkadaşlar bu canlı ölmedim ya Pantheon'a, düşünün. Mükemmel bir şey ya. Dur. Tamam. Kendin ölmesin. Kendin ölmesin. Bunu da öldürürüm. Bunu da yatırırım. Hiç sorun değil. Bir tık uzakta kaldım, öldüm. Bir tık uzakta kaldım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Şovumuza devam ediyoruz tabii ki. Alır mıyız orayı? Hocam çok güzel adamsınız. Yetişirim oraya. Gel kanka oradan. Hiçbir şey işlemez bana şu an. Yat. Kanka niye çaldın? Şu an çok sinir oldum. Fitlerim bak. <laughs> Neyse. <laughs> Şu kuleyi açalım. Gel bakalım Master Efendi. Kim daha iyi görek? Görüyoruz zaten. <laughs> Tamam çıkın artık kanka, doğdular. Redim medim var mı ya? Yok. Tamam, kuşunu alalım. Kuş kuştur arkadaşlar. Şu an 3'e 1 atacak kapasitedeyiz. Çok hasar alıyoruz. Çok iyi. Bayağı iyi tankız aynı zamanda. Hasarımız zaten konuşmaya gerek yok. Mükemmel.
Tabii ki ADC'nin şey falan hasar daha fazla çıkabilir ama şu an <laughs> oyunu biz kazandırıyoruz diyebilirim. Burada totem olabilir. O yüzden gelmemiş olabilir. Yok yok. Güzel. Yok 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 yok. Kır bunları da. Bunlar nerede? Baronda da değiller. Neredesiniz lan? Tezgah mı? Biz tezgah atalım. Madem. Gelin. Kankalar gelin. Gel şuraya. Kanka indirin. Tamam güzel. <sighs> Arkadaşlar <laughs> biraz daha biz bu oyunu bitiremezsek bu Master mahveder bizi. Ben onu söyleyeyim. Mahveder yani. Yani birinci skill ata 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 sınırsız zaten adamın birinci skill'i. Mahveder yani. Kazandırır. Tek başına kazandırır. Yemin ediyorum size ve bunu umarım oyun sonunda biz demiştik demem. Umuyorum. Bitirmemiz lazım. Yoksa şu canım güzelim mükemmel oynayışa, gameplay'e yazık olur. Takım da iyi. Gerçekten iyi. Ama gerçekten yazık olur kaybedersek. Bu ne yapıyor burada? Yok kanka ben öyle şeyler yemem. Yat. Öldürür müyüz bunu da? Yat. Baron mu aldı onlar? <laughs> Baron aldı arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. Sinirden çarpatamadım. Ben mi yanlış gördüm ya?
Slain Baron Nashor.
Baron almışlar. Master'la Nasus. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Giden gitti. Biz buraları vermemeye çalışacağız. Biz gayet ADC destek tek başıma çıkardım zaten gördünüz. Yani bakalım takımda umarım bir şeyler yapar. Biz bu oraya gelirsek güzel olur. Master öldü mü? Tamam. Tamam ondan sonrası kolay. Bitiririz lan oyunu. Kanka bitiririz oyunu.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Dener miyim kendim? Yok arkadaşlar. Ben direkt flash atacağım. Blue çalalım. Rakipten farm istedim ki oyun sonu sıkıntı yaşamayalım. Blue'su var mı? Yok. Niye yok kanka? Red'ini ver bari. Red'i varmış, tamam güzel. Alan red'i. <laughs> Oyunu bitirmemiz lazım arkadaşlar. Yemin ediyorum kaybederiz. Tamam güzel aldık bunu da. Şu an kadim çıkıyor. Kadim öncesi benim acil base atmam lazım. Şunu bir alalım.
Tam güzel. Tamam hiçbir şeye bakmayacağım. Ama ölümsüzlük çıkmamız lazım bundan sonra acil. Geliyorum kadime. Trex'leri var. Olsun. Hiç sıkıntı değil Trex Trex.
Ally slain.
Tamam Trex ölüyor. Master indireceğim. Master indireceğim. Çok güzel öldürdük. Varus Varus Varus. Ah kanka ah Varus be. Tamam bunu indir. Kanka o da gitti. Bu. Bu ne yapıyor burada? Bunu da öldürdük tamam.
You are on a killing
Gayet iyi şu an. Takımın niye tamam öldü be kanka? Yok arkadaşlar kademe giremeyiz şu an. Alırlar. Çaldırırız. Nasus'u deneyebilir miyiz bilmiyorum. Ne durumda Nasus? 3-9 falan ama bunun siteyi fazlaysa mahveder bizi. Tut Lux. Çok iyisin. Gel bakalım Nasus. Çok güzel bunu da aldık.
rampage.
Kadim almamız lazımdı ya. Takım ölmeseydi alacaktık ama maalesef. Takım geçmiş olsun oldu. Bir şurayı da alalım. Çift buff olalım. Galio kendini görünmediğini sanıyor arkadaşlar. Luxon tekler misin lan? Ultim gelirse girerim. Bir tezgah atmamız lazım arkadaşlar. Bakalım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Adamsın Jax. Çok iyi yakaladı. Geldim kankam. Hiç sıkıntı yok. Ah be Lux. Alıyordu arkadaşlar Lux çok iyi. Kadim alır mıyız artık? Ne diyorsunuz? Bence kadime girmemiz lazım. Güzel pozisyon şu an. Beğendim pozisyonu. Neyse takım oyalasın ben bir yavaştan bir deneyeyim. Kenan onu alırsa zaten bitti yani oyun. Kenan hadi oğlum lan. Arkadaşlar şöyle kadimin önüne durayım da. Ne olur ne olmaz. Şöyle yapacağım. Girmek istiyorum. Gelin beyler. Gel kanka gel kanka gel sen de. Gel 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 öyle kaçması değil. Yat sen de yat sen de çabuk yat. Çok sinirleniyorum şu an gel.
Enemy turret destroyed.
Yattı o da. Gel sen de. Yat sen de. O da yattı. <laughs> Ya hadi eş, hadi eş ama ya takım. Arkadaşlar bu ne yapıyor ya? Yazmak istemiyorum. Arkadaşlar Jax'i gördünüz. <laughs> Maalesef ne Kadime. Yok Kadime geldi mi hatırlamıyorum. Gelmedi adam. Ne bileyim. Kulelere gitmedi. En azından bir kule kes. Kule kes. Kule yık. Ne bileyim. Hiçbir şey yapmadı Jax. Bomboş durdu orada. Biz niye hala jungle dönüyoruz bilmiyorum. Blue'yu alayım da.
Çıkın kanka oradan ya. Allah için zaten sinir ettiniz. Güzelim oyun şu an bitmesi lazım. Hala bitmedi. Nasıl bitmiyor anlamadım. İki tane çarp. Neyse. Geliyorum. Geliyorum kanka, durun patlamayın. Şu görüşü patlat. Tamam. Çalamadım be. Arkadaşlar şu midi bir itsem. Tamam. Mid gitti. Yok yemezler. Orada tezgah var. Oyunu bitirir miyiz peki? Yok. <laughs> Ultisi de kaçtı, güzel. Ya bitirmeyi denememiz lazım arkadaşlar. Yani neyse.
Enemy slain.
Kanka sen beni kesemezsin. Pantheon ne yapıyor orada? Buraya gelin. Acil buraya gelin.
Strike quickly.
Pantheon ne yapıyor kanka? Pantheon tutacak mısınız biriniz? Rica ediyorum. Ha, sinir krizi geçireceğim. Şöyle bir deneyelim mi midden? Arkadaşlar kimse yok. Arkadaşlar kimse yok. Bitir. <laughs> Bitir bitir bitir. Hiç kimse yok. Bitirdim. <laughs> Aa, arkadaşlar çok iyi. Mükemmel oynadık. Bir de biz bitirdik yani kendi başımıza. <laughs> Evet arkadaşlar MVP olduk görüyorsunuz. Şöyle hasarları göstereyim. Alınan hasarlar gördüğünüz gibi mükemmel, kusursuz, efsane bir Olaf oyunu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.